Şimdi birincisi şuydu. 300 bin kelimelik bir dille anlatılan bir olay, 30 bin kelimelik bir dile çevrilince anlatım eksikliği olmaz mı? Bu son derece sathi bir ifade. Kur'an-ı Kerim yani nasıl tercüme edilecek? Evet, bazı kelimeler Türkçe'de bir kelimeyle karşılığı yoktur. O zaman 2-3 kelimeyi birden kullanacaksınız. Bu kadar basit. Nasıl yapılacak? Yapılacak ki Cenab-ı Hak herkes bunu anlamak için okusun diyor. Yani herkes kendi dilinde okusun. Nasıl yapılacağı ilk defa biz düşünmüyoruz. Peygamberimiz zamanındaki iki dil Müslümanlar konuşuyor. Arapça, Peygamberimizin vahiy aldığı dil ve sonra da ona Fars dili katılmış. İranlılar Müslüman olmuş. Bunlar Selman-ı Farisi gibi çok erken Müslüman olan büyük sahabilerden birisi. Onların mesela ibadette Arapça iyi okuyamamadan doğan sıkıntılarını aşmak için Fatiha'yı, namazın ruhu kabul edilen Fatiha'yı Farsçaya tercüme etmiş. Serahsi gibi bir büyük Hanefi fakihi o dev eserinde El Mebsut'ta bunun tercümesini bize veriyor. Ve demiş ki siz Arapça okuyacağım diye yormayın, zorlamayın kendinizi. Alın Farsça tercümesini Fatiha'nın, bunu okuyun. Bakın Fatiha. Ve bunları saklarlar milletten. Kaynaklarda var. Ana dilde ibadet kitabıma bunları tek tek derc ettim. Saklamışlar. Peygamberimizden izin almıştır bunun için. Yani Kur'an'ın başka dillere tercüme edilebileceğini ve edilmesi gerektiğini ve bu tercümelerle namaz da kılınabileceğini bizzat Peygamberimizin onayı vardır. Bunun aksini söyleyen peygambere de İslam'a da iftira eder. Selman-ı Farisi diyoruz. İlk büyük 7-8 Müslüman olmuş insandan biridir. Peygamberimizin övgülerine mazhar olmuş büyük bir sahabi, arif kamil bir insandır. Bilgi sahibi insandır. Peygamberimizin müsteşarlarından biridir. Biraz daha geri gidelim, ileri gelelim. İmam-ı Azam var. İmam-ı Azam Peygamberimizin neslini takip eden neslin içinden. Tabiun neslinden. Hicri 150'de ölmüş. Hicri 150 ne demek? Peygamberimizden biz bugün 1500 küsurlardayız. Düşünün asr-ı saadete yakınlığını. Tarihe damga vurmuş anıt isimlerden birisi. Tabii hayatı boyunca kendisini kafir ilan eden irfansız adamlar da çok çıkmıştır. Devrinde özellikle. Şimdi tabii bunlar unutuldu. İmam-ı Azam'ın hayatında çektiklerini de bu milletin iyi bilmesi lazım. Şimdi İmam-ı Azam'ı Kadri kıymetinden çok putlaştırarak büyütmeye çalışıyorlar. Hayır, İmam-ı Azam'ın fikirlerini öne alın. İlim adamını putlaştırarak bir yere gidemezsiniz. Bundan şeytan memnun olur. İlim adamının fikirlerinden yararlanın. Şimdi İmam-ı Azam'ı putlaştırıyor. Mevcut İmam-ı Azam'ları yok etsin diye. Öbür taraftan İmam-ı Azam'ın en hayati fikirlerini inkar ediyor. Kapatıyor üstünü. Diyanet bunu yaptı. Bu ülke Hanefi fıkhına bağlıdır büyük çoğunluğuyla. Peki İmam-ı Azam bu ülkenin bağlı olduğu fıkhi mezhebin başı. Tarihin tartışmasız İslam vicdan ve irfanının anıt temsilcilerinden biri kabul ettiği bir insan. İmam-ı Azam'ın asırlardır yürüyen bütün ekolünün mensuplarının paylaştığı bir düşüncesi var. Bu uygulanmış. Buhara civarında bunu Keşfül Esrar'ında bize bir başka Buhari'yi veriyor. Bu muhaddis Buhari değil o. Fakih bir zat vardır. Buhara'da civarında Selatin camilerde, büyük camilerde cuma namazları Fatiha'nın tercümesiyle kılındı bir zaman. Cuma namazları cemaatle. Biz bu ülkede münferiden Müslüman namazını kılarken ihtiyaç duyuyorsa yani evinde Türkçe tercümesiyle Kur'an-ı Kerim'in kılsın. Bunu dedik. Bu yani bakın nereden nereye buna bile isyan ettiler. Niçin? İslam'ın Araplaştırılmasını ve Arap ve Arapça hegemonyasına mahkum edilmesini kırmak istemiyorlar. Çünkü oraya bağlı saltanatlar var. Şimdi Kur'an-ı Kerim bir mana ise İmam-ı Azam bunu diyor. Kur'an esasda bir manadır. Cenab-ı Hakk'ın bütün peygamberlere vahyettiğinde bu mana vardır. Hazreti Muhammed'e bu Arapça vahyedilmiştir. Bizim için mühim olan manadır. O mana olduğuna göre de her dile tercüme edilir. Bunu İslam tarihinde bir İmam-ı Azam söylemiş ve icabını yapmış. Bir de kim söylemiş biliyor musunuz? Atatürk. Fevzi Paşa, Ali Fuat Paşa, Rauf Orbay, Kara Kazım Paşa. Milli mücadelemizin bu büyük cennet mekan kumandanları bir sohbet sırasında Kazım Paşa diyor ki Karabekir, işte bu mesele konuşuluyor. Ya Kur'an diyor Arapçaya nasıl tercüme edilecek Türkçe'ye filan edilemez. Diyor ki Büyük Atatürk, efendim bakın bu dediğiniz Kur'an'a hakaret olur. Çünkü tercüme edilemez demek manası yok demektir. Bakın bunu bir İmam-ı Azam söylemiş Büyük Atatürk'ten 1300 sene önce, bir de bunu Büyük Atatürk söylüyor. Bu hakikaten dehşet verici bir şeydir. Atatürk ne fakihtir, ne ilahiyatçıdır, ne din adamıdır bunu. Fakat bu nasıl bir feraset, bu nasıl bir irfan, bu nasıl bir şuur ve sezgidir?
Ve nasıl bir akil adam.
Yani nasıl bir iştir bu? Şu dehaya bakın. İmam-ı Azam'la aynı tabiri kullanıyor. İmam-ı Azam diyor ki, Kur'an'ın bir ayetine atıf yaparak, Kur'an mana olarak bütün vahiylerde vardır. Bildiğimiz bilmediğimiz, adını bilmediğimiz binlerce peygamber var. Ve mana ise diyor her dile çevrilir. Ve mana ise o çevirilerin tümüyle, hatta İmam-ı Azam'a göre İncil ve Tevrat'ın Kur'an'a aykırı olmayan ayetleri, aykırı değilse onlar da vahiydir. Kur'an'ın kabulü de budur. Onların tercümeleriyle bile namaz kılınır diyor İmam-ı Azam. Çünkü namaz diyor bir münacattır. Ruhunuzdan Allah'a münacat iletiyorsunuz. Burada diyor edebiyat, seci, dil güzelliği falan böyle bir şey aranmaz. Ha, Kur'an'ın hiçbir tercümesi Kur'an değildir. Kur'an'ın tercümesidir. Fakat 300 bin değil 500 bin kelime de olsa Arapça, herhangi bir dile Kur'an'ın Eskimoca'ya tercümesi vardır. Eskimoca'ya. Muhammed İkbal, Muhammed Hamidullah, Allah rahmet eylesin. Bunları hep çıkardı. Türkçe'ye de bunlar geçirildi. Tercüme edilir. Bir kelimeyle karşılığını bulamazsan üç kelimeyle bulursun. Allah nasip etmiş, şurada şu anda halkımıza hitap eden adam bunu hem de bir tek parantez açma ihtiyacı duymadan yapmıştır. Elmalılı yapmıştır mesela. Şimdi Elmalı'nın tercümesini sadeleştirme adı altında iptizale uğratıyorlar. Bizzat Elmalı'nın orijinal metni dışında hiçbiri güvenilmez ve Elmalı'ya izafe edilmez. Bunu buradan tekrar ediyorum. Hepsini tahrif ettiler. Elmalılı onları görseydi bunların hepsini mahkemeye verirdi. Tahrif ettiler.